Not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her.
Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte dosya T C'ye dosya yüklemeyi göstereceğiz. Arkadaşlar ilk başta dosya T C'ye hemen şuradan girelim. Bekle. T C'ye girdik, enter'layalım hemen. Buraya geldik. Yüklensin. Hı, tamam. Ee, burada üye olmanıza gerek yok. Üye girişi var. Ben olmuştum daha önce. Ama olmayın yani. Çıktım ben de. Sonra arkadaşlar burada yapmanız gereken işlem klasörü değil. Mesela ben şuradan neyi paylaşmak istiyorum? Heh. Hemen iki dakika şuradan AppData'ya girip iki tane pack paylaşacağım. Yüzde AppData yüzde AppData yüzde. Ha, tamam, enterlayalım. Nokta Minecraft e, Resource Pack. Mesela ha, bu olsun. Ha, kopyala diyelim. Şuraya yeni klasör oluşturalım. Yeni klasör. Sonra buraya C T R L V yapalım. Yapıştırsın. Ve hızlı bir şekilde yüklendi bakın. Hala burada da duruyor. Bunun ismini ee, Huawei deneme. Deneme dedik, enterladık. Şimdi bunu buradan arşive çıkart diyorsunuz. Ben de İngilizce olduğu için siz de arşive çıkart olacak. Burada add to archive'e tıklıyorsunuz. Veya şey olur sizde. Ee, arşive ekle falan olur. Burada bunu tıklıyoruz. Burada R A R'ı seçiyoruz. Hiçbir ayarlarını ellemiyoruz. Ardından tamam diyoruz. Ve bu çıkaracak.
Hemen çıkarsın iki dakikada. Videoyu durdurmayacağım. Sonra şey diyorsunuz. Yok başka bir şey yaptı bu falan diyorsunuz. Demeyin diye durdurmayacağım. Sonra geldik. Buradan dosya seç diyoruz. Deneme. Aç diyoruz. Yükle diyoruz. Ben iki dakika burada videoyu durduracağım. Hiçbir şey yapmayacağım ama arkadaşlar. Size yemin ederim ki hiçbir şey yapmayacağım. Hatta durdurmayayım bak. Hızlı oluyor bu. Ne? Tamam. Bekleyelim. Konuşalım o sırada. Arkadaşlar ee, bir saniyenizi ayırıp da videoya bir like bırakıp değilseniz de kanalıma abone olursanız beni çok sevindirmiş ve mutlu etmiş olursunuz. Aa, bakalım buna yüklenmiş. Arkadan dosya upload ediyordum da. Programsız intro yapayım diye izlersiniz bunda. Gerçi bu videoyu attığımda o, o da yüklenmiş olacak herhalde. Ya bunlar yani köye gidebiliriz yarın. O yüzden stok video yapıyorum. Heh, tamam. Sonra burada download link verdi. Hop lan yanlış yere tıkladım. Böyle bu linki alıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Bunu nerede paylaşmak istiyorsanız paylaşırsınız arkadaşlarınla falan. Deneme diyorsun. Ve gördüğümüz gibi deneme R A R. Bu var burada. Siz de mesela böyle pack klasörünüzü paylaşabilirsiniz. Kopyalarsınız bütün packleriniz içindeki. Sonra yeni bir klasör oluşturursunuz. İsmini pack klasörüm yaparsınız. C T R L V yaparsınız. Onlar oraya yapışır. Sonra arşive ekle yaparsınız dediğim gibi. Ardından da arşive çıkarır onları. Sonra siz de dosya upload deyip buradan veya zaten orayı açtığınızda ilk başta şey diyecek. Dosya seç falan diyecek. Oraya tıklayıp masaüstünü seçip oradaki şeyi alıp şeye atabilirsiniz. Bu kadar basit yani. Dosya T C'ye atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize öncelikle teşekkür ediyorum. Bay bay.